Yeti ve Liquid Death'in birlikte çıkardıkları collaboration ürünü ise bir tabut. Zaten Liquid Death'in ismini espritüel olarak döndüren, gerçek hayatsal boyutta bir tabutu cooler olarak kullanıyorlar. Bunu partilerde, pikniklerde vesaire Amerika'da çok kullanılıyor cooler'lar. Su pazarını alt üst eden 1.4 milyar değerinde olan suyu bira kutusuna koyan Liquid Death markasının inanılmaz pazarlama stratejilerinin olduğunu herkes biliyor. Ancak son zamanlarda yaptıkları collaboration'lar tamamen akıl almaz. Bunun nedeni ise çalıştıkları iki markanın da hedef kitlelere tam onlara uygun olmasıydı. Birincisi ise Stanley'nin iki katı ciro yapan ve outdoor dünyasında ünlü olan Yeti markası, bunlar da cooler'ları ile çok ünlü. Yeti ve Liquid Death'in birlikte çıkardığı ürün ise tabut. Tamamen gerçek boyutta bir tabutun cooler olarak, yani pikniklerde veya partilerde kullanılacak şekilde yaratmalarıydı. Ve bunu halka açık arttırma olarak çıkardılar internet sitesinde. 800'den fazla kişi başvurdu ve en son 68 bin dolara satıldı. İkinci güzel collaboration örneği ise bu aralar herkesin Instagram'da büyük ihtimal gördüğü wellness ve fitness trendine uyan cold plunge olayı. Yani buzlu suya girmek aslında. Amerika'da da bunu en iyi şekilde yapan marka Plunge diye bir marka. Liquid Death'in kutuları şeklinde bir cold plunge yarattılar ve bunu 300 taneyle sınırlı bir şekilde internete açtılar. Bu iki collaboration'ın da her markaya uyumu var. Çünkü kendi kategorilerinde en üst seviyeler, bütün hedef kitleler birbirinden ürün alabilir, ses getiriyor ve en önemlisi ise lüks markalarında yaptığı gibi exclusive ve fear of missing out olayı var burada.